Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda on yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde on iki burcun yorumu yer alacaktır. Keyifli dinlemeler dilerim. Umarım hepinizin dilediği gibi bir gün olur. Koç burcu. Gün iletişim açısından oldukça uygun olacak. İş toplantıları beklediğinizden daha iyi geçecek. Yalnızca güvenilir müttefikler değil, aynı zamanda istediğiniz zaman destek için başvurabileceğiniz biri. Gerçek arkadaşlar etrafınızda olacak. Beklentilerinizi azaltın ve ilgiyi hak eden işler yapın. Gün içinde pek hoş olmayan bilgiler almak. Bilgi edinmede sorunlar, yakın çevredeki insanlardan biriyle çatışma veya anlaşmazlık riski vardır. Sabahtan itibaren aktif olun. Fiziksel çalışma için uygun bir zamandır. Rakiplere karşı mücadelede geri adım atmayın, mantıklı ve soğukkanlı olun. Günün ilk yarısında planlarınız, ailevi kaygılarınız ve ev işleriniz karışabilir. Olanlara çok fazla duygusal tepki vermeyin, öfkeli, öfkeli ve saldırgan olmayın. Pozisyonunuza uymayan görüşlere karşı hoşgörülü olun, doğrudan size bağlı olan işi bitirin. Faaliyetinizin yönünü artırın. Yeni bakış açıları vaat eden bir projeye girişebilirsiniz. Kişisel ilişkilerdeki olumlu eğilimlerin etkisi fark edilecektir. Bugün, arkadaşlarınızla buluşuyor olmanız veya romantik bir randevunuz olması önemli değil. Her durumda pek çok olumlu duygu olacak. Maddi konularda daha dikkatli olmalısınız. Uzun süre Çin'de olma isteğiniz bugün gerçekleşebilir. Yeni gelir hediyesi bir istisna değildir. Güzel, uğurlu bir gün, yaratıcılıkla ilgili faaliyetler verimli olacaktır. Çevrenizdeki insanlar söylediklerinizi dikkatle dinleyecektir. Küçük olaylar çok önemli görünecek ve onlar hakkında her zamankinden daha fazla endişeleneceksiniz. Onlar için endişelenmemeye çalışın. Bu olayların ciddi sonuçları olmayacak ve kısa sürede unutulacaktır. Gün ortasında açılan fırsatlara dikkat edin. Eğer kafa karışıklığı yoksa birçok şeyi daha iyiye doğru değiştirebilirsiniz. Karmaşık ve belirsiz durumları anlama, önceden yalnızca tahmin etmeniz gereken durumları tam olarak öğrenme şansına sahip olacaksınız. Gün, rastgele alımlar veya önceden planlanmış büyük işlemler için uygun değildir. Boğa burcu. Özellikle önemli ve karmaşık işler yapmayı planlıyorsanız, iş hayatınızda daha dikkatli olmalısınız. Karar vermek için acele etmeyin, durumu anlamak için kendinize zaman tanıyın. Bu, hatalardan kaçınmanıza olanak tanıyacak ve size yeni fırsatları zamanında görme şansı verecektir.
Finansal sorunların çözümünde bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Hesaba para yatırmak, para aktarmak, mülk pazarlığı yapmak tavsiye edilmez. Genel nevroz ve belirsizlik, güçlü bir tepkiye ve pozisyonları tartışma ve savunma arzusuna yol açabilir. Rezervler artırılabilir. Alışverişe çok fazla para harcamayın. Sağlığınıza dikkat edin ve ailede çatışma yaratmayın. Sözlerini tut. Gün birçok sürprizi beraberinde getirecek. Beklenmedik olayların meydana gelmesi muhtemeldir. Bu nedenle planlarınızı değiştirmelisiniz. Daha önce hiç görmediğiniz şeylere dikkat etmeniz gerekecek. Yaratıcılık, hayal gücü, hangi fikirlerin ilgiyi hak ettiğini çabuk anlamak, becerilerin gerekli olduğu yerde başarılı olmak kolay olacak. Muhtemelen iyi alımlar yapacaksınız. İyi şeyleri seçmek sizin için kolay olacak ve onlar için fazla para ödemenize gerek kalmayacak. Değişiklik ihtiyacı kaçınılmaz olsa da aşırı eleştirel olmayın. Meslektaşlarınızı ve sevdiklerinizi rahatsız etmeden durumu etkilemenin bir yolunu bulun. Akıllıca pratik davranış, zamanı kendi çıkarlarınızı sağlamak için kullanmanızı sağlayacaktır. Yaratıcı potansiyelinizi en üst düzeye çıkarın. Ancak ailevi kaygıların ve ev sorunlarının bazı zorluklar yaratacağını bilin. Dikkatli olun, dikkatli olun. Aksi takdirde işyerinde yönetimin hoşnutsuzluğuna neden olursunuz. Tembel olmayın. Sabah, bağımsız faaliyetler için uygundur. Daha sonra ortak projelere katılmak ve yeni müttefikler bulmak için iyi bir zaman olacak. Günün ikinci yarısında arkadaşlarla ve diğer akrabalarla buluşmaya değer. Akrabalarınızdan veya aile üyelerinizden birinin sağlık sorunları olacak. Sağlığınızı değerlendirin. İkizler Burcu. Özellikle günün başında sakin kalmak zor olacaktır. Küçük olaylara bile özellikle sert tepkiler vermeye başlayacaksınız ve planlardaki küçük bir değişiklik sizi ciddi şekilde rahatsız edecek. Ancak gün oldukça başarılı bir şekilde bitecek ve olumlu bir ruh haline girdiğiniz anda bunu hemen anlayacaksınız. Başarılı ve hayırlı bir gün. Yeni planlar yapın. Yakın gelecekte hangi ilişkilere ihtiyacınız olduğunu düşünün. Niyetlerinize ve bağımsız karar verme girişimlerinize rağmen ortakların yerini ve rolünü göz ardı etmemeye çalışın. En önemli konuları onlarla tartışın. Dikkatli olun, son kararı vermek için acele etmeyin. İş ve kişisel ilişkilerdeki nüanslara dikkat edin. Partnerle temas, işe ilişkin taahhütler ve sözler önemli konulardır. Yük dağıtımı ve sorumluluk paylaşımı adil bir şekilde yapılmalıdır. Adil olun. Aynısını başkalarından da isteyin. Rekabet yoğunlaşıyor. Bağımsızlık arzusu, özgürlük ateşi sizi pervasız adımlara yönlendirmemelidir. Kendi çıkarlarınızın yanı sıra size bağlı olan insanların çıkarlarını da düşünün. Başladığınız işe azami dikkat gösterin. Anlamsız küçük endişeleri unutun. Yeni bir projeye başlamak, devlet kurumlarına başvurmak, geziye çıkmak için iyi bir zaman değil, aile içinde durum sakin ve normal.
Günün sürprizsiz geçmesi pek mümkün değil. Çok memnun olacaklar. Yeni işler alabilirsiniz. Nasıl başarılı olacağınızı hızla anlayacaksınız. Bir birçok ikiz, azimleri sayesinde başkalarının yapamayacağı görevlerle mükemmel bir şekilde başa çıkacaktır. Hoş sürprizler, hediyeler ve finansman içermesi muhtemeldir. Sevdiklerinize gösterdiğiniz ilgi bugün özel bir önem taşıyacak. Onlarla iletişim kurmaya zaman ayırın, samimi bir sohbet yapın, genel planları tartışın, kişisel ilgi alanlarınızı etkileyen bir konuyu çözmek zorunda kalabilirsiniz. Buna rağmen başarılı olma ve hatta benzer düşünen yeni insanların desteğini kazanma şansınız var. Her zamanki görevlerinizi hızlı bir şekilde halledebileceksiniz. Yenilerinde ufak tefek gecikmeler olabilir ama burada da ciddi bir engel olmayacak. Peşin para alma ihtimalleri var, alışveriş yapabilirsiniz. Tam olarak ihtiyacınız olanı seçeceksiniz. Yengeç Burcu, tartışmalardan kaçınmak kolay olmayacak. Çoğu zaman işle ilgili olacaklar. Meslektaşlarınız ve yönetim, eylemlerinizi hemen takdir edecektir. Bunu açıklamak uzun zaman alacaktır. Bu yüzden sabırlı olmak en iyisidir. Ama bir süre sonra herkes senin haklı olduğunu kabul edecek. İşleri düzene koymak için ortaya çıkan fırsatları kullanın. Hesapları, belgeleri, veri tabanlarını, mektupları düzenleyin. Mesleki faaliyet düzeyinde ortaya çıkan sorunları aktif olarak çözün, organizasyonel etkinlikler düzenleyin. Günün başında anlaşmazlıklardan ve tartışmalardan kaçınmak zor olacaktır. Şu anda herhangi bir yorumu özellikle ciddiye alacaksınız. Masum şakalardan bile rahatsız olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalarla talihsiz tesadüfler mümkündür. Bu nedenle sevdiklerinizle ilişkileriniz bir süre daha gerginleşecek. Yeni girişimlerin zamanı geldi. Acil çözüm gerektiren sorunlar var. Bu yoğun bir şekilde bağlantılı bir gün ve zorlukların sayısı sürekli artıyor. Temel sorunlar mali durumla ilgilidir. Zorluklar karşısında geri adım atmayın. Kararlı olursanız ilerleme sizi memnun edecektir. Kırgın karşılıklı açıklamalar ortaya çıkacak. Durumu yatıştırmak için mümkün olduğunca açık olun. Bu şekilde birliği güçlendirebilirsiniz. Birçok kişi fikirlerinizi beğenecek. Arkadaşlarınız ve sadece yakın tanıdıklarınız şüphesiz planınızın uygulanmasında size yardımcı olmak isteyeceklerdir. Güncel olaylarda atalete takılıp kalmayın, ortaya çıkan fırsatları değerlendirin. Enerji düzeyi yüksek olduğundan yapıcı aktiviteleri tercih edin. İletişim farklı duygular vaat ediyor. Günün ilk yarısında anlaşmazlıklar ve anlaşmazlıklar bir istisna değildir. Bölgenizde müzakereler yürütün, refahınızı veya konumunuzu tehdit edebilecek durumlara karşı dikkatli olun. Kızgın ve gergin olmayın, çatışmalara katılmayın.
Bir izin geçilmemesi gereken eşiği belirleyin. Genel olarak gün çok iyi geçecek. İş alanında yeni fırsatlar açılacak ve kafanız karışmayacaktır. Bunlardan nasıl yararlanacağınızı hemen anlayacaksınız. Sevdiklerinizle iletişim kurmak ruh halinizi iyileştirecektir. Önerilerinize olumlu yanıt verecek ve gerekirse yardım ve destek sağlayacaklardır. Aslan Burcu, gün parlak ve olaylarla dolu olacak. Yeni işlere heyecanla başlayacak, zorluklar karşısında geri adım atmayacak. Kolay olmasa da mutlaka hedefinize ulaşacaksınız. İşbirliğine yönelik müzakereler başarılı olacaktır. Bazı aslanlara uzun zamandır hayalini kurdukları iş tam olarak teklif edilecek. Gün boyunca sakin ve soğukkanlı olun. Planlara göre hareket edin. Çok fazla gürültü ve iletişim olsa bile bilgi alışverişinde bulunmayı unutmayın. Çalıştığınız takımda rekabetle karşılaşacaksınız. Yaptığınız işte veya gerçekleştirmeye çalıştığınız projelerdeki küçük şeylere dikkat edin. Önem verdiğiniz ilişkileri ihmal etmeyin. Şimdi hangi insanlar, ilgi alanlarınızı neyin destekleyebileceğini sezgisel olarak netleştirin. Tarafları ve karşıtlıkları belirleyin. Çocuklarınız varsa otoritenizle onlara baskı yapmayın. Ortak eylem ve verimli işbirliği, aile sorunlarını kelimelere gerek kalmadan çözebilir. Önemli bilgilerinizi ve planlarınızı yakınınızdaki kişilerle paylaşmak için acele etmeyin. Düşündüğünüz değişikliklerde arkadaşlarınız önemli bir rol oynayabilir. Yeni tanıdıklar ve sevdiğiniz insanlarla toplantılar için harika bir gün. Erdemli cildinizi fark edecek farklı insanlar sizi daha iyi tanımak isteyecektir. Kötü ruh halinizin tek bir gerçek nedeni yok. Bir iş toplantısı veya istişare kötü gitmeyecektir. Sözleşme imzalamak, yeni bir projeyi tartışmak için kötü bir zaman değil, rakiplerinizin planlarını zamanında öğrenmeye çalışın. Kötü adamın söylediklerine katılmayın, cazip teklifler muhtemeldir. İlginç etkinliklere katılabilecek, adını çokça duyduğumuz yerleri ziyaret edebileceksiniz. Mali sorunlar başarıyla çözülecektir. Finansla ilgili her konuda sezgilerinize güvenebilirsiniz. İpuçları doğru olacak. Günün ikinci yarısı gelecek hakkında düşünmek ve planlar yapmak için iyi bir zamandır. Seyahatleriniz başarılı olacaktır. Arkadaşlarınız veya sadece iyi tanıdıklarınız size eşlik etmekten mutluluk duyacak ve birlikte daha fazla zaman geçireceksiniz. Bazı aslanlar çok başarılı alımlar yapacaktır. Başak Burcu iş hayatında inisiyatif almaya değer. Planlarınızı, onların gerçekleşmesine yardımcı olabilecek kişilerle paylaşın. Yalnızca müttefikler değil, aynı zamanda desteği hayatınızı çok daha kolaylaştıracak etkili ortaklar da bulma şansınız var. Günümüzde tamamen profesyonel bir ilişki olarak başlayan ilişki, daha sonra romantik bir hal alabilir. Çevrenizdeki insanlar sizi sinirlendirebilir. Geleneksel ritminizi bozmak için planlarınıza müdahale etme girişimlerine izin vermeyin.
Bugün çatışmalar ve anlaşmazlıklardan kaçınılamaz. Bu nedenle ilişkiyi netleştirin ve uzun süredir devam eden sorunu çözün. Aşırıya kaçmamak için sezginizi kullanın, elde etmek istediğiniz sonucu düşünün, sert ve agresif olmayın. Çevrenizdeki insanların çıkarlarını dikkate alın, onlara iyi bakın. Dost canlısı ve güler yüzlü olmak zor değil. İş yerinde önemli haber bilgileri olabilir. Finansal beklentiler, denizle ilgili durum netleşiyor, çalışıyorsun. Uzaydaki durum nevroz sınırına ulaşabiliyor. Meslektaşlarınız çözmeleri gereken sorunun çözümünü size emanet etmeye çalışırlar. İlk bakışta bir an önce ortadan kaldırılması gereken zorluklar var. Verimlilik düzeyiniz yüksek olmalıdır. Kişisel ilişkilerdeki yenilikler bir istisna değildir. Ön anlaşma, olayların gelişim çizgisinin tespiti yönünde somut sonuçlar elde etmeye çalışın. İş ve gelecek planları hakkında konuşmak için güzel bir gün. Arkadaşlar iyi tavsiyeler verecek ve gerekirse yardım teklif edeceklerdir. Daha önce çok az kişinin bildiği yeteneklerimiz için beklenmedik bir kullanım alanı bulunacak. Bazıları çok fazla çaba harcamadan gelirlerini nasıl artıracaklarını anlayacaklar. Beklenmedik toplantılar ve sıra dışı tanıdıklar mümkündür. Bugün iletişim kuracağınız insanlar size çok şey öğretecek. Görünüşte tanıdık durumlara farklı bir bakış açısıyla bakmanıza yardımcı olacaklar. Romantik bir ilişkinin başlangıcı dışlanmaz, hızla gelişecek dönüm noktalarını gözden geçirebilirsiniz. Açıklama yapmak için acele etmeyin. Birini cezalandırma veya birinden intikam alma fikriniz varsa acele etmeyin. Aksi halde çok kötü bir sonuç sizi bekleyecektir. Gün, mali konuların tartışılması ve satın almaların planlanması için uygundur. Yasal sorunları veya mülkiyet anlaşmazlıklarını çözmek sizin için başarılı olabilir. Bazı eski borçlarınız size iade edilebilir. Terazi burcu, çok farklı insanlarla iyi geçinme ve herkesle hızlı bir şekilde ortak bir dil bulma yeteneğiniz sayesinde, daha önce ortaya çıkan birçok sorun bugün çözülecek. Belki rakipler sizin tarafınızı tutacak ve yardım teklif edecektir. Sezgileriniz size onlara güvenebileceğinizi söyleyecektir. Dağınık, karmaşık bir gün. Ana işi bitirmek için etkinliğinizi önceden planlayın. Çok konuşulacak, tartışılacak. Gerçekten önemli bilgiler alabilirsiniz. Çevrenizdeki insanların dış etkilere yakın aşırı duygusallıklarına aldırış etmeyin. Eski şeylerden kurtulun, yeni fikirler ve planlar oluşturulabilir. Bugün sakin kalmak kolay olmayacak. Herhangi bir küçük konuya, başka türlü fark etmeyeceğiniz olaylara sert tepki verebilirsiniz. Başkalarına yardım etme arzusu bazı teraziyi zor bir görevi üstlenmeye zorlayacaktır. Bu nedenle planlanan toplantıların yeniden planlanması gerekecek, akrabalarınız size destek olmaya ve sizi mutlu etmeye çalışacak. Beklenmedik hediyeler ve romantik sürprizler.
mümkündür. Sevdiklerinizle iletişim kurmak çok olumlu duygular verecektir. Bir nefes alın, etrafı dikkatlice gözlemleyin. Yeni bir dönüm noktası kocası seçmenin zamanı geldi. Yaratıcılıkla meşgul olanlar yeni başarılara imza atabilirler. İşle ilgili konular arka plana atılmamalıdır. Duygulara kapılmayın, yanılsamaların esiri olmayın. Sorunları unutmaya çalışmayın, dinlenmeye çalışmayın. Yeni bilgiler ya da farklı bir çalışmaya katılma ihtiyacı sizi bekliyor. İç stres seviyenizi azaltın. Taleplerinizi kontrol altında tutun. Kişisel ilişkilerde niyet ve hedefler örtüşürse durum iyi olacaktır. İletişim bağlantıları önemli olabilir. Spontane aktivite sizi memnun edecek, eski planlarınıza bağlı kalmanız zor olacaktır. Muhtemelen doğaçlama yapmanız ve yeni bir şey bulmanız gerekecek. Bu senin için sorun olmayacak. Bugün bulduğunuz fikirler herkesi etkileyecek. Ayrıca daha önce yaptığınız hataları düzeltme şansınız da olacak, kaçırmayın. Akrep Burcu. Gün meşgul olacak ama keyif alacaksınız, sıkılmayacaksınız, birçok ilginç aktivite bulacaksınız. Kendinizi kanıtlama ve neler yapabileceğinizi gösterme fırsatını kaçırmayın. Muhtemelen tamamen yeni bir işe girmek zorunda kalacaksınız. Bu tür sorunları nasıl çözeceğinizi hızlı bir şekilde anlayacak ve istediğiniz zaman yardıma hazır kişileri bulacaksınız. Zor bir gün. Belirsizlik, arzuların değişmesi, niyetlerin çatışması ortaya çıkabilir. Acil çıkarları unutun, olasılıkları düşünün. Seçimin zorluğu sizi önemli işler yapmaktan alıkoymayacaktır. Yeni bir yönde ilerlemeye başlayabilirsiniz. Bugün özellikle nazik ve sabırlı olacaksınız. Daha önce tanışmadığınız insanlarla bile ortak bir dil bulabileceksiniz. Eski ilişkileri yeniden kurmak size kavga ettiğiniz kişiyle uzlaşma şansı verecektir. Bazı akrepler daha önce yapılan hataları düzeltir. Ruh hallerinin hemen düzelmesi mümkündür. İyi haberler sizi memnun edecektir. Gün küçük alımlar için uygundur. Planlanan satın alımlar bile başarılı olacaktır. Mali makbuzların yanı sıra değerli ve faydalı hediyeler de istisna değildir. Mesleki faaliyetlerinizle ilgili sorunlar hızlı bir şekilde çözülebilir. Ev işlerini unutma, yaşam alanında düzen yaratın. Şu ana kadar önemsiz gördüğünüz ve görmezden geldiğiniz şeyler. Konunun açık kalması ciddi sonuçlara yol açabilir. Akut durumlarda ilişkilerin netleştirilmesi sürecini uzatmayın. Beklentiler belirsiz olsa bile esnek olun ve durumu hızlı bir şekilde analiz etmeye çalışın. Hataların sonuçlarını ortadan kaldırmak için zaman var. Potansiyel işverenlerle müzakereler ve toplantılar başarılı olacaktır. Olumlu eğilimlerin etkisi kişisel ilişkilerde fark edilecektir.
Bugün yıldızlar özellikle sevgililere destek verecek. Sabırlı olun ve çevreyi gözlemleyin. Kurumsal entrikalara karışmayın. Enerjinizi işe odaklayın ve zor sorunları çözmeye çalışın. Çözüm kesin ve ani olabilir. Akşamları aktif dinlenmeyi seçin. Yay burcu. Günün erken saatlerinde duygusallaşmayın. Şu anda başkalarıyla geçinmek kolay olmayacak. Çatışmalardan kaçınmak önemlidir. Zamanla olumlu eğilimlerin etkisi artacak ve diğer insanlarla ortak bir dil bulmak çok daha kolay hale gelecektir. Pratik sorunları çözmek önce gelmelidir. Faaliyetinizi yoğunlaştırmanın ve zenginleştirmenin yollarını düşünün. Teklifler, bilgi alışverişi hizmetleri gelecekte yeni bakış açıları vaat ediyor. Olası çatışmalara katılmayın. Aynı zamanda kişisel ilişkilerde her nüans önemlidir. Bir küçük detay ruh halinizi değiştirebilir. İşler planlandığı gibi gitmeyebilir. Ancak bunun için endişelenmenize gerek yok. Bugün doğaçlama yapma, hareket halindeyken karar verme ve ayrıca kimsenin dikkat etmediği şeylere dikkat etme yeteneğine ihtiyacınız var. Günün ilk yarısında gelecek planlarınıza karar vermenize yardımcı olacak bazı önemli soruların yanıtlarını alacaksınız. İletişim açısından gün kolay geçmeyecek. Evde ufak anlaşmazlıklar yaşanabilir. Arkadaşlarla anlaşmazlıklar bir istisna değildir. Ancak herkesle iyi bir ilişki sürdürmenin bir yolunu bulacaksınız. İşler planlandığı gibi gitmeyebilir. Ancak bunun için endişelenmenize gerek yok. Bugün doğaçlama yapma, hareket halindeyken karar verme ve ayrıca kimsenin dikkat etmediği şeylere dikkat etme yeteneğine ihtiyacınız var. Duygusal bir gün, sinirleriniz gergin olabilir. Sezgi seviyeniz yüksek olmalı. Şu ana kadar çözülmesi çok zor görünen bir sorun kolaylıkla çözülebilir. Ticari eğitim inşaat sektöründe çalışanlar için hayırlı bir dönemdir. Günün ilk yarısında gelecek planlarınıza karar vermenize yardımcı olacak bazı önemli soruların yanıtlarını alacaksınız. İletişim açısından gün kolay geçmeyecek, evde ufak anlaşmazlıklar yaşanabilir. Arkadaşlarla anlaşmazlıklar bir istisna değildir. Ancak herkesle iyi bir ilişki sürdürmenin, her sorunu çözmeye uygun bir yolunu bulacaksınız. Etkisiyle ilgili herhangi bir sorun yaşamadan kısa sürede çok şey öğreneceksiniz. Çevrenizdeki insanlardan biriyle olan ilişkinizin tek bir perspektiften ibaret olmadığını fark edeceksiniz. Yeni şeylere başlamak için acele etmeyin. Alışverişe para harcamayın. Akşamları bir şeyleri değiştirmek gerekebilir. Oğlak Burcu. Bugün işinize odaklanın. Eğer dikkatli olursanız çok şey başaracaksınız. Mesleki alanda yeni fırsatlar açılabilir. Burada rekabetten korkmamak, kararlı ve hızlı hareket etmek önemli. Bir görevi yarım bırakıp diğerine başlayarak sorunları hızla çözmeye çalışmayın. Sizi çok fazla duygu içeren bir konuya dahil etmek isteyeceklerdir. Yardım isteyenlere yardım edin, öğüt vermekten çekinmeyin.
Duygusal konuşmalara girmeyin, ancak profesyonelliğinizi gösterebileceğiniz bir yer, toplantılara ve müzakerelere katılın. Günü hareket halinde geçirin. Sevdiklerinize verdiğiniz sözleri tutun. Günün başlangıcı tartışmalarla geçecek, çoğunlukla bazı ev içi meselelerle ilgili olacaklardır. Yeni pozisyonlar ortaya çıkabilir. Bunlar nedeniyle daha önce planlanan çalışmaların ertelenmesi gerekecektir. Ancak tüm bunlar iyi bir ruh halinizi korumanızı engellemeyecektir. Arkadaşlarla buluşmak, uzun zamandır görmediğiniz ama yine de çok sevdiğiniz insanlarla iletişim kurmak için güzel bir zamandır. Romantik İlişkilerde olumlu eğilimlerin etkisi fark edilecektir. Aktif olun ve atalete kapılmayın. Gün ciddi yenilikler ve değişimler vaat ediyor. Öyle olmasa bile olup biteni dikkatle izleyin. Duygusal davranmayın, strese girmiyor musun? Bitirdiğinizi sandığınız şeyleri tekrarlamamaya dikkat edin. Karşı cinsten biriyle tartışmayın. Durum üzerindeki kontrolünüzü kaybetmeyin. Sakin ve sabırlı olun. Günü kayıpsız bitirmek için olası fırsatlardan yararlanın. Mali sorunların çözülmesi uzun zaman alacaktır. Ek gelirle aile bütçenizi normalleştirin, fırsat varsa yararlanın. Tartışmanın büyümesine ve zorlaşmasına izin vermeyin. Küçük şeyler yüzünden ruh haliniz bozulabilir. Bugün özellikle hassas olacaksınız. Sizi hemen eleştiren veya hoş olmayan şeyler söyleyen kişilerle iletişim kurmaktan kaçınmalısınız. Sizi destekleyenlerle vakit geçirin. Kendinizi hemen daha iyi hissedeceksiniz. Kova burcu. Bugün aceleci kararlara direnmeniz zor olacak. Ancak dikkatli olmayı unutmamaya çalışın. Finansal maceralara girmemeli, şüpheli anlaşmalara girmemeli, altın vaat eden kişilere güvenmemelisiniz. İş hayatında inisiyatif almak faydalı olacaktır. Ancak yeteneklerinizi doğru bir şekilde değerlendirmek önemlidir. Gününüzü olayların merkez üssünde geçirin. Tüm bilgi kanallarını açın. Mümkün olduğunca iletişim kurun. Hayal gücümüzü ve düşüncemizi harekete geçirebileceğiniz bir aktivite seçin. Hangi bilgi veya deneyime ihtiyacınız olduğunu belirleyin. Durumunuzu, konumunuzu ve fırsatlarınızı geliştirmek için ilişkileri genişletin. Sempati duyduğunuz insanlarla birlikte olun. Kişisel ilişkilerde eski kinler ve anlaşmazlıklar ön plana çıkacak. Sözler ve açıklamalar olayların daha da gelişmesi açısından önemlidir. Bugün başkalarıyla iletişim kurmak sizin için özellikle kolay olacak. Başkalarını neyin endişelendirdiğini anlayabileceksiniz. Herkese bir yaklaşım bulacaksınız. Planları günün ilk yarısında güncelleyin. Ne istediğini anlamaya çalış. Yeni bir projeye başlayabilirsiniz ancak nihai kararı vermek için acele etmeyin. Risklere aldanmayın. Yapabileceğinizi en kısa sürede yapın. Akraba ve dostlarınızla tartışmayın. Öfkeni koru. Eski hobilerle ilgili iyi haberler, ilginç teklifler olabilir. Planlarınızı uzun zaman önce hayata geçirme fırsatına sahip olmamız mümkün.
Günün küçük parası, maddi gelir vaat ediyor, yararlı olacaklar, iyi bir bir satın alma işlemi yapacaksınız, yaşam alanında düzen yaratın. Alışılmadık toplantılar mümkündür ve başka bir değerli romantik hikayeyi başlatacak bir tanıdık gerçekleşebilir. Bozulan ilişkiyi yeniden kurma şansınız olacak. Balık burcu. Gün kolay olmayacak ama hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Her şeyi başarmanın bir yolunu bulacaksınız. Her şey hemen alınmayacak. İşlerde gecikmeler olabilir. Ancak şartlar ne şekilde gelişirse gelişsin ısrarcı olacak ve başladığınız işten vazgeçmeyeceksiniz. Bazı sorunları çözmek için devlet kurumlarının temsilcileriyle iletişime geçmeniz gerekebilir. Bunu ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi olur. Fiziksel tonunuz normal, haber akışı süreklidir. Ama kolay bir gün değil mi? Yeterli fikir ve faydalı fikir olmasına rağmen işin organizasyonu ve dikkatin yoğunlaşması konusunda sorunlar vardır. Çok fazla şey yapmaya çalışmayın. Ayın en önemli günlerinden biridir. Olayların gelişim seyri belirlenir. Büyük bir coşkuyla başlatılan yeni fikirlerin veya ilginç etkinliklerin ilk aşaması, yerini gerçek sonuçlara yönelik daha ciddi, derinlemesine çalışmalara bırakabilir. Sabah mutlu olacaksınız. Şu anda hem iyi haberler hem de keyifli toplantılar muhtemeldir. Gizlice beklediğimiz olaylar gerçekleşebilir. Acele etmeyin, grevlere katılmayın, özeleştiriye çok fazla kapılmayın. Yakınınızdaki birinin yardıma ihtiyacı var. Ona yardım edin, vicdansız insanlardan uzak durun. Sağlığınıza dikkat edin. Sevdiklerinizden birinin sağlığıyla ilgili sorunlar bir istisna değildir. Umudunuzu kaybetmeyin, karamsarlığa kapılmayın. Belki kimsenin bilmediği hayalleriniz gerçek olur. Ertelememek daha iyidir. Günün başında üstlendiğimiz herhangi bir görevle hızlı bir şekilde başa çıkacaksınız, arkadaşlarınız sizi alışılmadık yerlere davet edebilir ve ilginç ve çok çekici bir teklifle sizi şaşırtabilir. İş yerinde ve hayatta kurallar oluşturun. Güçlü yönlerinizi, fırsatlarınızı, maliyetlerinizi ve aldığınız desteği değerlendirin. Yeni işteki göreve yaklaşım pragmatik olmalıdır. Sorunların çözümünü arama veya yazışmalarda geciktirmeyin. Boş konuşmalardan, söylentilerden ve çatışmalardan uzak durun. Sağlığınıza dikkat edin. Sevdiklerinizle ufak anlaşmazlıklar yaşanabilir. Ama her şeyi en kısa sürede çözmeye çalışacaksınız. İlerleyen günlerde parayı daha mantıklı bir şekilde harcayabilirsiniz. Sevdiklerinizle çatışmalardan kaçınmak için uzlaşın. Eskisinden daha esnek olun. Sevdikleriniz sizi istismar etmeye çalışacak. Günün başında küçük şeyler için endişelenmeyin. Bu noktada bir şeyler gerçekten ters gidebilir. Ancak bu mutlaka sorunlara neden olmayacaktır. Duygusal açıdan kötü bir gün olsa da çalışma yeteneği ve hırslar güçlenir.